Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere Renault Clio 5'in makyajlanmış haline gelen yenilikleri aktaracağım. Renault Clio 2019 yılından bu yana ülkemizde büyük bir beğeniyle karşılanan bir model oldu. Şimdi ise Clio'nun yeni yüzünü inceleyeceğiz. Estetik açıdan dikkat çekici yeniliklerle karşılaşacağız. O halde başlayalım. Yeni Clio'nun dış tasarımına dikkat çeken detaylardan biri yenilenen logo. Ön tarafı tamamen yenilenen Clio daha ince farlar ve bumerang şeklindeki LED gündüz farlarıyla modern bir görünüm elde etmiş. Panjur ise genişletilmiş ve diğer Renault modellerinde de gördüğümüz tasarım motiflerine sahip. Arka bölümde ise stop lambalarının grafikleri yenilenmiş. Esprit Alpine versiyonunda koyu renkli Clio yazısıyla birleştirilmiş yeni Renault logosu dikkat çekiyor. Sportif bir görünüm elde etmek için tampon kenarlarında sahte hava kanalları ve farklı tasarımlara sahip difüzörler bulunuyor. Clio'nun daha agresif bir duruşa sahip olması için yapılan estetik operasyonlar göze çarpıyor. Özellikle Esprit Alpine donanım paketinde yer alan daha agresif ön ızgara aracın sportif karakterlere bürünmesini sağlıyor. Ayrıca LED ön farlar tüm donanımlarda standart olarak sunuluyor. Clio'nun gövde rengi seçenekleri arasında 7 farklı renk seçenekleri ve jantlarda 5 farklı 17 inç büyüklüğe kadar çeşitlilik gösteriyor. Örneğin Tekno versiyonunda 16 inç büyüklüğünde parlak siyah alaşım jantlar tercih edilmiş. İç mekana geçtiğimizde ise tamamen yenilenmiş bir kabinle karşılaşıyoruz. Koltuklar, kapı panelleri ve ön konsol %60 oranında geri dönüştürülebilir materyallerden üretilmiş olan Tencel marka döşemelerle kaplanmış. Esprit Alpine donanımında ise yüksek kaliteli koltuklar öne çıkıyor. Yeni Clio'nun iç mekanı teknolojik yeniliklerle donatılmış. 7 veya 10 inç dijital gösterge paneli ve 7 veya 9.3 inç dokunmatik multimedya ekranı kombinasyonları sunuluyor. Kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay desteği, dahili navigasyon ve çeşitli sürücü asistan teknolojileri gibi özellikler de mevcut. Esprit Alpine donanımı özel mavi ve beyaz renkteki dikiş detayları, Fransa bayrağı işlemeli gösterge paneli ve alüminyum pedallarla dikkat çekiyor. Bu donanım paketiyle Clio benzersiz bir karaktere sahip oluyor. Güvenlik konusunda da Clio kendini geliştirmiş durumda. Makyaj operasyonuyla birlikte 20 farklı geliştirilmiş sürücü asistanıyla donatılan yeni Clio, 360 derece kamera, acil durum fren sistemi ve sıkışık trafik asistanı gibi teknolojilerle güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. Motor seçeneklerinde herhangi bir değişiklik olmasa da yeni Clio aynı zamanda LPG'li versiyonlarıyla da satışa sunulacak. Bu seçenekler Almanya gibi bazı ülkelerde bulunacak. Bursa'da üretilecek olan makyajlı Clio Haziran ayından itibaren Avrupa pazarında satışa sunulacak. Bu yenilenmiş Clio modeli tasarım ve teknoloji açısından birçok yenilikle geliyor. Siz de Clio'nun güncellenmiş özelliklerini keşfetmek ve bu kompakt hatchback otomobili daha yakından tanımak için bizi takip etmeye devam edin. Bu videoda sizlere yeni Clio hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.